Ne yaptınız? Ralph Breaks the Internet, yani Türkiye'deki ismiyle Ralph ve İnternet <laughs> filminin incelemesiyle karşınızdayım. İlk filmi izlediniz mi bilmiyorum. Oyun Bozan Ralph diye bir film vardı. Aslında Wreck-it Ralph o filmin ismi. Oyundaki karakterden yaratılmış bir filmdi. İlk film gerçekten oyun bozandı. Yani Türkçedeki ismi gibi animasyon dünyasında oyunu bozan bir filmdi. Oyun karakterlerinin aslında arcade mağazasındaki oyun karakterlerinin bir kendi evrenlerini yaratmışlardı ve bu çok etkileyiciydi. Dolayısıyla ikinci filmde Ralph'in internetle karşılaşması beni gerçekten çok heyecanlandırmıştı. Ama şunu hesaba katmamıştım bu filmi izlemeden önce. İlk o heyecanı yaşayamayacağımı. İlk filmin heyecanını. Çünkü ilk filmde bize o kadar farklı bir şey gösteriyorlar ki. Lan ya ne güzel düşünmüşler diyorsun. Ama konu internete gelince diğerinin devamı aslında. Ya tabii ki internet öğeleri var içinde ve çok ilginizi çekebilecek şeyler var. Özellikle bir teknoloji kanalındayız. Yani sizin o dünyanın aslında hani o karakterler açısından nasıl hayal edildiğini görmeniz bence çok hoşunuza gidecek bir şey. Özellikle ilk filmi de izlemediyseniz tavsiye ederim ilk filmi de izlemenizi. Ama dediğim gibi ilk filmdeki o şaşırtan etki ikinci filmde yoktu. Bu tabii ki film kötü anlamına gelmiyor. Ama biz alışmış oluyoruz. Biraz hikaye anlatımı konusunda da açıkçası ilk filmin gerisinde kalıyordu. Özellikle sonlara doğru toparlamakta biraz zorlanıyor. Ben bu filmi İngilizce, Türkçe altyazılı olarak izledim. Ama Türkiye'de böyle izleyemeyeceksiniz maalesef. Basın gösterimlerinde bu şansı bize verseler de maalesef vizyona sadece dublajlı olarak girdi. Ve ben dublajlısını izlemedim. Dolayısıyla nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama İngilizce ve Türkçe altyazılı olan versiyonunda Sarah Silverman gerçekten Penelope karakterine ayrı bir hayat katmıştı. Umarım dublajlı versiyonu da böyledir. Ben böyle olduğunu varsayarak bir puan vereceğim. Benim bu filme puanım 7. Mutlaka sinemada izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle Donanım Haber'deyiz. Tekrar ediyorum. O evrenin arka planının nasıl hayal edildiği, mesela normal teknolojiyle alakalı olmayan bir insanın bu filmden sizden daha az keyif alacağını düşünüyorum. Mesela Amazon, eBay arkada nasıl işliyor? Yani eBay'in internetin içine giren bir insan eBay'i nasıl görüyor? Bunları görmeniz gerçekten keyifli olabilir. Dolayısıyla bence izleyin bu filmi sinemada. Ve fikirlerinizi de hemen sinemadan çıktıktan sonra yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Filme gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz onu da benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Berk. Ters oldu bu sefer <laughs> sanırım.